Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Beşiktaş Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasında deplasmanda Yeni Malatyaspor ile karşı karşıya geliyor. Siyah beyazlarda maç öncesi kamp kadrosu da açıklandı. Siyah beyazlarda Mert Günok, Wellington, Umut Meraş, N'Koudou, Mehmet Topal ve Salih Uçan kadroda yer almadı. Ligin ikinci yarısında oynadığı üç maçta iki galibiyet bir beraberlik alan Beşiktaş otuz beş puan ve averajla beşinci sırada. Beşiktaş'ta Karagümrük maçında olmayan Atiba, Wellington ve Emirhan İlkan dün yapılan antrenmanda takımla idmanlara başladı. üç futbolcu teknik direktör Önder Karaveli'nin görev vermesi halinde forma giyebilecek. Bu sezon deplasmanlarda istediği sonuçları alamayan siyah beyazlar dış saha maçlarının sadece ikisini kazanabildi. Ligde ilk deplasman maçında Gaziantep ile golsüz berabere kalan siyah beyazlar Antalyaspor ile oynadığı ikinci dış saha karşılaşmasından üç puanla dönmüştü ve Beşiktaş deplasmandaki ikinci galibiyetini geçen hafta Karagümrük karşısında aldı. Siyah beyazlar da Yeni Malatya maçında orta sahada bir değişiklik beklenmiyor. Josef ve Pjanic'ten vazgeçmeyen teknik direktörün bu ikilinin önünde Oğuzhan yerine Alex Teixeira'ya görev vermesi bekleniyor. Hücumda ise Ghezzal ve son haftalardaki skor katkısıyla dikkat çeken Batshuayi'ye görev vermesi beklenen Beşiktaş'ta muhtemel tek değişiklik sol kanatta olabilir. Hem Larin hem de Güven'den son dönemde istediğini alamayan Önder Karaveli'nin hücum hattının solunda Kenan Karaman'a yer verebileceği belirtiliyor. Evet arkadaşlar, Beşiktaş Yeni Malatyaspor maçı öncesi sizlere bilgiler aktardık. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.